Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi asıl konumuz olan güvenilirliğe geldik. Bugün temel konumuz güvenilirlik. İlk videoda size bir geçerliği anlatmak istedim. Bu arada videoları kısa kısa çekeceğim. Çünkü sisteme yüklemek çok sıkıntı oluyor. Yani maksimum 10 dakikalık 5-6 video yükleyeceğim. Aksi durumda sisteme yüklemek saatlerimizi alıyor. Sistemler kaldırmıyor. Şimdi geçerlilik dedik, en temel nitelik. Ardından geçerliği sağladığını kanıtladıysak kapsam geçerliğini, yapı geçerliğini vesaire ölçtüğüm nitelik neyse araştırmam gereken ikinci nitelik de güvenirlik arkadaşlar. Güvenirlik demek benzer zamanlarda benzer sonuçlar elde etmektir. Günlük hayatta da böyledir güvenirlik. Mesela evinizdeki basküle sabah çıktığınızda 60 kilo geldiyseniz akşam 65, ertesi gün 62 ölçüyorsa bu ölçme aracının güvenilir olduğunu düşünmezsiniz. Çünkü bu kadar kısa bir zamanda sizin kilo alıp vermeniz mümkün değil ama sonuç birbirinden farklı çıkıyor. Ya da bir masanın uzunluğunu ölçtüğünüz bir cetvel 50 santim veriyor, diğeri 47, bir başkası 51 veriyorsa bu ölçme araçlarının hepsi hatalıdır. Çünkü masanın uzunluğu değişken yapıda değil. İşte biz de ölçtüğümüz nitelikleri farklı farklı zamanlarda ölçüyoruz. Ama buradaki farklıya dikkat etmeniz lazım. Ölçtüğüm özellik değişmeyecek kadar farklı zamanlarda ölçüyoruz ve elde ettiğimiz sonuçlar benzer mi değil mi bunu kıyaslıyoruz. Elde ettiğimiz sonuçların benzerliği bize güvenirliği veriyor. Yani ölçme aracından elde edilen sonuçların benzer koşullar altında birbirine yakın olmasını bekliyorum. Kısacası hatadan arınıklıktır arkadaşlar güvenirlik. Peki eğitimde hatadan arınık ölçmeler yapmak mümkün müdür? Bu sırada çayımı içiyorum. <laughs> Eğitimde hatadan ölçmeler yapmak mümkün mü? Arınık ölçmeler yapmak ya da hata karıştırmamak mümkün müdür? Bir düşünün. Başarı ölçüyorsunuz. Hatasız başarı ölçüyor musunuz? Ya da şöyle düşünün. Girdiğiniz her sınav sonucu sizin gerçek performansınızı mı yansıtıyor? Mesela ölçme vizesine gireceksiniz, 70 alacaksınız diyelim ki. Gerçekten 70'i mi hak ediyordunuz? Daha üstünü mü, daha altını mı? Ya da KPSS'ye giriyorsunuz, 75 alıyorsunuz ama belki siz daha üst bir performans göstermiştiniz. İşte eğitimsel ölçmeler türü gereği hataya açıktır arkadaşlar ve arınık olamaz. Çünkü hatırlayın 3 ölçme türüm vardı. Doğrudan, dolaylı ve türetilmiş. Eğitimde yaptığım ölçmeler hep dolaylı ölçmelerdi. Yani işin içine başka değişkenler giriyordum. O yüzden mutlaka hata karışır. Bir miktar hata karışır. Ama benim amacım bu hatayı minimize etmek. Yani en aza indirmek. Ne kadar aza indirirsem o kadar güvenilir ölçmeler elde ederim. Yani gerçek performansınızda o kadar ortaya çıkarabilirim. O yüzden güvenilirlik deyince aklınıza hata kaynakları gelecek, hata kavramı gelecek.
Yani güvenirlikte aslında benim baktığım şey ölçmede ne kadar hata var. Hata ne kadar çoksa o kadar az güvenilir. Ne kadar azsa o kadar çok güvenilir. Nasıl korelasyon bu? Pozitif, negatif, nötr. Biri artarken diğeri azalıyor. Yani hata artarken güvenirlik azalır. Güvenirlik azalırken hata <laughs> artar. Güvenirlik artarken hata azalır. Negatif korelasyon, ters bir ok var. O yüzden ne kadar az hata o kadar güvenilir testler. Şimdi güvenirlikte hep hata ile ilgileneceğiz. Hatayı bulmaya çalışacağız. Hatayı tespit ettikten sonra zaten ölçme sonuçlarımız ne kadar güvenilir bunu bulmuş olabileceğiz. İlk olarak yapacağımız şey hata nereden gelebilir? Eğitsel ölçmelere. 4 temel kaynağım var. Biz bunlara hata kaynakları diyoruz. Bunları inceleyeceğiz. Hata kaynaklarını belirleyeceğiz. Ne kadar hata olacağını kestireceğiz ve en aza indirgeyeceğiz. İlk hata türüm ölçmeyi yapan kişiden kaynaklanan hata. Yani bu testi puanlayan kişiyi kastediyoruz burada. Yorulabilir. Nedir yorgunluk? Burada mental yorgunluktan bahsediyoruz. Özellikle açık uçlu testlerde, açık uçlu sorulardan oluşan testlerde yanıtlar da uzunsa birey bir süre sonra yorulur. İyi analiz edememeye başlar. Her gördüğüne puan vermeye ya da tam tersi her gördüğünden puan kırmaya başlar. Bunu hissettiğiniz anda bir sınavı puanlarken özellikle Türkçe öğretmenlerine söylüyorum bunu, Türkçe öğretmen adaylarına, çünkü kompozisyon sınavları yapacaksınız. Yorgunluk hissettiğiniz anda okumayı bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey. Sadece yorgunluk değil, bakın. Kitabınızda da var bu ama çoğunuzda kitap yok diye kitap yerine slayttan anlatmayı tercih ediyorum ben. Çok mutlu ya da çok mutsuz olduğunuz anlarda da puanlamaya hata karışır. Nasıl olur? Eğer siz çok mutluysanız dünyada her şeyi pozitif görmeye başlarsınız. Ve aslında bireylerin performansı düşükken bile yüksek puanlar verebilirsiniz. Yani bir evlenme teklifi aldınız, hadi gidip şu sınavları okuyayım demeyeceksiniz. Aynı şekilde çok mutsuzsunuz. Bu kez de sevgilinizle kavga ettiniz, eşinizle kavga ettiniz. Canınız çok sıkkın, elinize aldığınız materyal size olduğundan daha kötü görünecek. Yani hıncınızı ondan çıkarmaya çalışacaksınız. O yüzden yorgunken, çok mutluyken ya da çok mutsuzken sınav okumuyoruz. Açık uçlu soru. Çoktan seçmeli okuyabilirsiniz zaten, objektif bir sınav. Ama subjektiflik barındıran sınavları okumuyoruz. Puanlama aşamasında yanlış toplama, yanlış hesaplama, gözden kaçırma gibi hatalar olabilir. Bazen öznel kanılar karışır. Evet, birey aslında doğru bir şey yazmıştır ama o sorunun cevabı değildir. Ama öğretmen bunu doğru kabul ederse işte burada öznel kanı ya da kendi yaşam görüşüne uygun bir yanıt kabul ediyorsa Tam doğru olmamasına rağmen öznel kanılar işin içine karışabilir ya da bireylere ilişkin olumlu özellikleri işin içine dahil edersiniz. Mesela sınavı okurken baktınız Ayşe, Ayşe çok düzenli bir kızdır dersi takip eder, katılır, soru sorar, aktiftir diye kafanızda bir algı oluşuyorsa zaten iyi okumaya başlarsınız. Bu bir öznel kanı. Mehmet zaten devamsız, hiçbir şeye katılmıyor, derste aktif değil, kitabı yok, defteri yok. Bu arada Ayşe ve Mehmet varsa aranızda alınmayın. Öylesine örnek veriyorum. İşte buradaki öznel kanı budur. Birini pozitif etkilerken diğerini negatif etkiler ve bilemiyoruz nasıl etkiler. O yüzden mümkün olduğunca öznel kanıları karıştırmayacağız. Bir diğeri psikolojide karşımıza çıkan halo etkisi ve horn etkisi. Halo etkisinin diğeri de hale etkisi olarak da bilinir. Bir şeye olumlu başladığınızda ya da en baştaki olumlu şey sizin çok hoşunuza gider ve bunu tüm performansa yayarsınız. Yani ilk soruyu okudunuz, bireyin ilk soruya verdiği yanıt çok çok güzel ya da zor bir soruya verdiği yanıt çok çok güzel. Devamındaki soruları da eksik bile olsa siz eksikliğini görmeden okumaya devam edersiniz. Horn etkisi de bunun tam tersi. Negatif başlayan bir olay gitgide daha da negatifleşir. Yani diyelim ki birey ilk soruya yanlış yanıt verdi ve siz dediniz ki ya bu kadar kolay bir soruyu nasıl yapamamış, kafanızda düşündünüz. Kafanızda bu algıyla okumaya devam ederseniz bireyin yaptığı doğruları da negatif görmeye başlarsınız. Buna da horn etkisi diyoruz. Peki buradan gelen hataları önlemek için neler yapmalıyız? İlk olarak ayrıntılı puanlama anahtarı oluşturması çok önemli birincil kural. Özellikle açık uçlu madde, açık uçlu ya da kısa yanıtlı maddeler varsa ayrıntılı puanlama anahtarı oluşturmalıyız. Öznel kanı karıştırmamak için bireylerin isimlerini kapatarak okumalıyız ya da sadece öğrenci numarası da alabilirsiniz. İsim almak zorunda değilsiniz. Zaten artık öğrenci numarası yani ID, öğrenci kimliği diye düşünün bunu. Birey hakkındaki tüm bilgilere ulaşmamızı sağlar. Halo ve horn etkisinin önüne geçmek için de bazı hocalar yapar bunu. Soruları tek tek okurlar. Nasıl tek tek? Yani Ayşe'nin kağıdındaki birinci soru, ardından Mehmet'in kağıdındaki birinci soru, Fatma'nın kağıdındaki birinci soru gibi. Yani alıp da bir kağıdı okuyup puanlamazlar da önce herkesin birinci sorusunu, özellikle açık uçlu sınavlarda, sonra herkesin ikinci sorusunu, bu hatayı azaltmak için alınan önlemlerden biridir. Diğer hata kaynağım ölçme aracının kendisi. Hazırlanan testte hatalar barındırabilir. Homojen teste girmeyeceğim. Detay kitabınızda da yok. Madde örneklemi hata kaynağı olabilir. Yani çok zor sorulardan oluşturduysanız ya da tam tersi çok kolay sorulardan oluşturduysanız bireyin gerçek performansını bilemezsiniz. Kapsamı örnekleme derecesi hata kaynağı olabilir. Bunu kapsam geçerliğinden biliyorsunuz. 3 üniteden sorumlu olacaklarken sadece 1 üniteden soru sorduysanız ya da tam tersi kapsam dışına çıktıysanız bu sıkıntı olabilir. Yine iyi ifade edilmeyen maddeler. Bakın şu kriteriniz olmalı. ÖSYM bu konuda çok iyidir.
Testi alan kişi testi eline aldığında hiçbir soru sorma ihtiyacı hissetmemeli. Yani öyle yazmalısınız ki soruyu. Birey açıklama mı yapacak? Örnek mi verecek? Örnek verecekse kaç tane? Karşılaştırma yapacaksa kaç tane? Ya da matematikte sonucu rasyonel sayı olarak mı ifade edecek? Ondalık sayı olarak mı ifade edecek? Kısacası bireyde tahmine yer bırakmayacaksınız. Neyi ne kadar yazmasını istiyorsanız soruda açık bir şekilde bunu belirtmeniz lazım arkadaşlar. Test uzunluğu da hata kaynağı olabilir. Bunu yine kapsam geçerliğinde bahsetmiştim. Çok uzun testler bireyleri sıkar, motivasyonunu düşürür ve bu da bir hata kaynağı olabilir. Şans başarısı dediğimiz şeyi aslında çok iyi biliyorsunuz. Akademik bir ifade değil ama kafadan atıp da tutturma dediğimiz şey. Bireyler doğuştan şans bakımından eşit değildir. Nasıl yani? Diyelim ki bu kez de Mehmet'e iyi bir örnek verelim. Mehmet şanslı bir çocuk ve sınavdaki 5 soruyu hiç bilmeden, hiçbir şıkkı eleyemeden 5 şık içinden atıp tutturdu. Bu kez de Ayşe şanssız bir kız. Aynı 5 soruyu Ayşe 2 şıkka indirdi ama her seferinde yanlış şıkkı işaretledi. İşte bu şans başarısıdır. Bunun önüne geçmek için aslında yaptığımız şey çok basit. Hangi uygulama? Azıcık düşünün. Yanlışın doğruyu götürmesi uygulaması. Geniş ölçekli sınavlarda görürüz bunu. Seçme sınavlarında görürüz. Yanlış doğruyu götürür arkadaşlar bu sınavlarda. İşte oradan baktığımız şey şansı eşitlemeye çalışıyoruz. Yani bireylere diyoruz ki bilmiyorsanız uydurmayın. Yani bilerek cevap verin ki doğru yanıtlarınız da gitmesin. Şimdi devam edeceğim. Ama öncesinde burada da bir bitirelim. Yeni kayda geçelim.